Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Piggy'ye yeni gelen güncellemeyi, yani ikinci günü şu gün, yani bugün ikinci günü hala tamam olmadı. Yani yarın sabah ikinci günü tamam oluyor. Destroy the Memory, yani mahvolmuş rüya isimli <clears throat> şey oynayacağız. İnşallah bakalım Destroy Memory. Ben sizin başlarım ama ben sizin City'de yeni gelmiş gibi bir şey yani. Çok hızlı getiriyorlar arkadaşlar mapleri. Chapter on iki son olduğu için arkadaşlar, o yüzden burası yeni gelmiş. O yüzden arkadaşlar birazcık böyle uzatmaları gerekiyor. Bu Chapter on iki değildi arkadaşlar. Sadece George'u gördüğü bir rüyaydı. Bu rüyadan kaçmaya çalışıyorduk. Bakayım açık mı? Ben kaçmaya çalışırım o zaman. Ulan siz bir şey yapmamışsınız ki. Siz hasta mısınız? Siz bir şey yapmamışsınız burada. Yalnız bu kadar mı ezik olunur be? Ben açıktır sandım, kaçarım sandım. Çünkü altı dakika olmadan ben buralardan kaçıyorum be. Yalnız başıma. Gece oynayınca arkadaşlar yalnız oluyorsunuz. iki kişi veya üç kişi falan oluyoruz. Gece. üç dörtte oynamayı ben çok seviyorum Piggy'yi. Bu ne? Burası bir yer değil. Bu ne ya? Yorum geldi. Neyse, bizi alakadar etmiyormuş. Ya Piggy be. Zaten kaçamadık. Hadi buna para kazandıralım hadi. Zaten yes. O, o öldürdüm. Yani zaten oradan kaçamayacağız. Piggy'ye para gitsin be. Piggy, Piggy beni öldürsün. Piggy para kazansın değil mi yani? on saniye nereye kaçacağız? Yani neden kaça kaça şey yapacağız ki? Şurada kız... Aha. Bunun her şey free de. Gidip kulaklığa mı şey verdi para? Ona şaşırdım ben birazcık. Şey, ona gidip para mı verdi o? Yani veriyorsan güzel şeylere para ver yani. Neyse, anlamadım. İnşallah Destroy Memory seçerler. Ben, ben yazacağım onlara Destroy Memory. Destroy Memory please.
Decline tabii ki de. Destroy Memory. Evet. Oy verin. Destroy Memory'e oy verin. House de be, siz mal mısınız? Neden? Ha, nereye verdiniz? School'a falan verdiler. Yes arkadaşlar, Destroy Memory seçildim. Ve player. Player please. Arkadaşlar, Destroy Memory'nin anlamı mahvolmuş bir rüya demek. Memory hatıra demek ama mahvolmuş hatıra olmaz yani. Memory hem hatıra hem rüya, böyle bir şey gibi gidiyor yani. Piggy o seçildi, iyi oldu. George. Biz George'uz şu anda. Polislikten George'a terfi edildik. Ne güzel. What a nice dream. Penny, you wake? Oh, ne kabus. Ne kabustu ama. Penny, sen uyanık mısın? Penny. Penny dediği arkadaşlar Peppa Pig. Yani Piggy. Where did Penny go? Penny nereye gitti? Oh my god. Burada mavi anahtarı alıyorum. Artık ezberledim yani. Piggy beni öldürecek ama neyse. İnşallah güzel bir Piggy olmaz yani. Sıradan bir Piggy olur. Şey, bunun ablası. İsmi nedir artık onunsa. Penny. Penny inşallah olur. Çünkü Penny'ler noob oluyor genelde. Lan kapı açılmıyor ama. Kapı açılmıyor. Ne olacak? La bug'a girdim. La uşağım, buraya gelmesene. Öldürme, öldürme. Öldürme, lütfen öldürme. Uşağım. Uşağım, aç kapıyı, kaç buradan. Açılsana be kapı. Hı. Koş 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 koş. Aç burayı. Bu taraftan geç şu tarafa. Sonra buradan çık. Ama izin verir. Geldi, bu tarafa geldi. Ben yokum burada. Evet arkadaşlar, kapımız çaldı. Geri geldim. Gördüğünüz gibi burayı açmıştık az önce. Kedicik beni görmedi. İyi oldu. Kedicik dediğim de manyak kedi. Tamam, yeşil anahtarımızı zaten şey House Chapter'ından onu kullandı, kullanacağımız yeri belliydi. Yani burada da öyle. Tamam, bu kırmızı anahtarı alalım ama kırmızı anahtar bir kafes açıyor. Um, neredesin? Bu tarafta olma inç. Bu tarafta değilsin inç. Burada sıra... Aa, evet iyi oldu be. Burada sıra anahtar var. Çok müg oldu. Şimdi şifreyi şey yapacağız. Um, Buraya gir. Aç bunu. Açıl. Hı. Aldık. Key code. Tamam. Evet ve açsana ha. Korktum be, seni Piggy sandım. Manyak mısın ne misindir artık. Uşağım yukarıya çıkmamız lazım. Bu taraflarda olması tahta var mı? Evet, çok muhteşemsiniz. De, ve bizim çekiç bulmamız lazım. Çekiç İnşallah Piggy burada değildir. Çünkü buralara bakmalıyım. Ve buracıklarda göremiyorum. Yes. Çekiç gel buraya. Buraya düş. Buraya gel. Ananı. Avradını. Lag oldu diye arkadaşlar öldüremedi. Uf, ne iyi oldu. Orada bekliyor. Yukarıya çıkıyordu. Buradan ben onu izliyordum. Geliyordu. George Piggy sanıyordum. Çocuğum. Bizim şimdi o kafesi çekiçle açmamız lazım biliyorsun değil mi? Oradan bir oyuncağı götüreceğiz. Ben saklansam iyi mi olur acaba? Ya diyorum burada Piggy yok. Bir kapanını yakalanırız yani. Kapanını yakalanalım ki açılsın kapan. Çünkü oraya ihtiyacımız olursa geldi mi? O kullanıldı, o kullanıldı çocuğum. Sen o çekici bana ver, çekici. Ah, muhteşemsin. Ben gidip kendimi tehlikeye atacağım Alexander. Hepsi senin için, anladın mı? Oha, bir anda girip Alenka aslında. Alenka ve Alex midir? George sen ona orada oyala. Yes. yirmi saniye onu orada şey yaptı. Ve buraya geliyoruz. Burayı açıyoruz. Ve aşağıya düşüyoruz. Ve bunu alıyoruz. Yukarıya kaçmamız lazımdı ama ben yirmi saniye yirmi saat gibi düşünüp özgürce hareket ediyordum. Çocuk aşağıya cumburlok diye düşmesin. Burada bekleyeceğim her ihtimale karşı. Cumburlok diye orada, orada değildir. İnş. Orada.
Neyse, o hasta öyle. Kendisi için takılsın. Ben de bu taraftan gidip oyuncağımı... Ne, ne oldu? Ha. Oyuncağı buraya koyduk. Ve gri, an... ha, gri anahtarı çabuk ver. Gidiyoruz çocuklar. Adios demek zamanı. Al onu. Ha, ben aldım. Koş. Kaç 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 kaç. Yes, kaçtık arkadaşlar. Destroyed Memory haritasından kaçtık arkadaşlar. Penny, there you are. Penny, işte buradasın. You escape. Sen kaçtın. Is something wrong? Are you okay, big sis? Bir şey mi oldu? Ee, büyük abla. Wait, come back. Bekle, buraya gel. I don't feel too well. Ben kendimi iyi hissetmiyorum diyor George Piggy. No, not now. Hayır, şimdi olmaz. Ve dönüşüm başlıyor. Tabii ki de bunlar bir rüya. Evet, uyandı ama bu, bu bizim George'u bulduğumuz yerdeler. Ee, az sonra orada biz kapıyı açıyoruz. Bu uyandı, oraya saklanacak. Ben o Dark Bunny falan vardı. Dark Bunny dediğim. Ah, insanlar hala kaçamadılar. Şey, o karanlık Bunny vardı ya, Otstop gelişmiş şeyde, karakolda. Um, evet, gelişmiş karakolda vardı ya, o orada bir bunny vardı kulelerden bir tanesinde, yani siz biliyorsunuzdur onu. Ben onun geleceğini sanmıştım, yani onun Arda olacağını sanmıştım ama bu Chapter on iki değil. Bunun gibi bir sürü şeyler yapacaklar bence Chapter on ikiyi uzatmak için. Çünkü Chapter on iki son chapter. Ay ne iyi keşfettim be. Bir tane bu kalmış be. Sen neden burada bekliyorsun George? Yanaklarına bak arkadaşlar, yanaklarına bakın siz bunu. Şimdi yüz seksen bizim elmasımız var. Elmas dediğim Piggy parası. Sheep alabiliyoruz. Panda'yı alabiliyoruz. Panda'yı. Teacher alabiliyoruz. Teacher güzel aslında. Teacher alsak mı? Veya Panda. Şu anda arkadaşım yanımda, ondan soracağım. Hangisini alsam sence? Şu Panda'yı mı alsam yoksa Teacher mı alsam? Hangisi daha güzel gözüküyor? Panda mi?
Bakayım pembe mi? Ben teacher aslında isterdim de. Pembe alıyoruz. İnşallah Piggy seçilirim. Piggy, Piggy olana kadar arkadaşlar ben sizi bekle ben sizi bekletmeyeyim. Piggy olunca açayım kamerayı. Evet arkadaşlar, Piggy oldum sonunda. Ee, bakın bu pendimiz pembe. Bak güzel mi?
Güzel, çok güzel.
Neresi güzel be bunun? Angel'a benziyor arkadaşlar ve elbisesi, rengi falan, yani Angel'dan bir farkı yok. Bende Angel'da var. Um, <laughs> buraya bakar mısın ama güzel. Siyah burnu falan var. Tatlış tatlış ısırasın burnunu. Evet, başlıyorum. Katliam zamanı. Yürüyüşü de zaten normal Piggy yürüyüşü. Elinde bambusu var. E ben buraya kapan koymaz mıyım? Yani ne akıl... Ah, keşke bunun üzerine kapan koysaymışım. Çocuğum merhaba. Tamam, ben geriye gideyim. Havalara girecektim. Evet, sizi orada sıkıştırdım. Biriniz gebereceksiniz. Tamam, ben neden öyle konuştuysam artık. Ee, bir kişiyi öldürdüm. <clears throat> Yalnız bunun mermisi yok. İnşallah yoktur değil mi? Mikocuğum. Mikocuğum. Kocuğum. Sen beni mi korkutacaksın? Mikoç. Şuraya bir kapan kakaladım. E, buraya da bir kapan kakalarım ben. Buraya gel. Ben seni öldüreceğim. Sen beni korkutmaya çalıştın. Bu taraftan gelirim ben de. Bizim de kolay yollarımız var canım. Evet, sen böyle bir kapana takıl. Ben de seni böyle geberteyim. Ve bu taraftan da bir kapan koyayım. Piggy olmak çok zevkli. Neredesiniz? İşte bak o. O manyak kişi. O beni manyaklaştıran kişi. Buraya gel be. Buraya gel. Buraya gel. İtiraz istemi... Ya kurşun aldı senin. Sen bittin oğlum oğlum. Sen bittin. Sen biliyor musun? Sen bittin. Bu ne yapmış be? U yazmış oraya. U no. Ha no diyormuş. Bağırıyormuş. Ne harfini görmedim orada. Ha? Böyle duruşuna bir bakalım. Ha, kafasını böyle çeviriyordu. Mükmüş be.
Aslında bir Piggy animasyonlarından hiçbir farkı yok. Angel hiç olmazsa uçuyordu. Lan buraya kapan kurmuştum. Kim yakalandı? Sen yakalandın kesin değil mi? Ben arkaya da bakayım ki. Evet. Ve ben buraya böyle kapan kakalarım. Gel. Buraya gel. Buraya gel çocuğum. Ne bu cammış? Kandırdınız beni. Vay be. Kandım be. Kapanlarım nerede? O kapanlara acaba takıldılar mı? İnşallah takılmışsınızdır. Hiç kimse takılmamış. Kızım gelsene. Senin oradan kaçışın yok. Ben valla seni burada bekletirim. Kız gel bize. Bir yerden gel. Bir yerden böyle arkadaş olmaya çalışayım ben bununla. Sonucuma kandırayım. Kandırayım. Kandırdım. Kandırdım. Ulan bunları da kandıramıyorsun be. Lan ben seni orada tutarım biliyor musun? Buraya gel. Heh. Ben o taraftan ge- gelirim. Ben bu tarafta bekleyeceğim lan seni. Ben ben bekleyeceğim. Sen öldün orada. Sen öldün. beş dakika ben seni burada bekleyeceğim. Anladın mı? Anladın mı? Hayır. Hayır. Kandırdı beni. Gel lan. Ben zıplayamıyor muyum sanki ha? Zıplamak da beni yavaşlattı resmen. Ulan öne gitti be. Nasıl bir fakeçidir bu be? Orada ananı. Senin, senin, senin ben ananı. Buraya gel be, buraya gel. Ölmek. Havada kaldı bu. E ne oldu sana? Baga mı? <gasps> Mal kız. Kapanlarım gitti, kapanlarım. Allah senin cezanı full versin. Kapanlarım, kapanlarım. Aa, kapanlarım orada. Hiç kimse kaçıyorlar. Ha, açmışlar bunlar ne, ne kadar kolaymış be burayı açmak. Neyse iki kişi öldürebildik sadece. Please carnival later. Karnavalı oynadık be. Karnavalı ne yapıyoruz? Başka bir oyun ve bir de bakalım ne olacağız. İşte kısmet son tur insan olacağız tabii ki de.
Bir de yeni şeyler geldi arkadaşlar. Piggy skinler. Ee, Daisy'yi mi alsak arkadaşlar? Yoksa Demon'ı mı alsak? Um, kimi alsak be? Ben bir kararımı vereyim. Eli çok kötü. Ya ben alırsam Bunny'yi alırım. Ya Zizi'yi alırım. Ya da polis vardı ya. Yo, yo, ya da Memory'yi alırım ben, Memory. Ha, senin karnavalını ben başlarım. Infection, infection, infection mük. Neyse. Infection'ı seçin be, infection'ı. Acaba neresi seçildi? Bakalım inşallah sizi seçilme. Destroyed Memory yeni yepyeni haritamız seçildi. Muhteşem. Neyse ben bunları şey yapmıştım. Çevirmiştim. Bir kere de yani çevirmeyeyim yani. Infection. Ben infection istemiştim ama. Evet arkadaşlar geri geldim. Burayı aldınız mı? Ya almışlar be, anahtarımı aldılar. E bana almayacaklar dediler. Ben de Kerimcan oldum resmen. <laughs> Neyse şimdi şu tarafa gideceğim şimdi. Bana kafa atacak bu. Kim aldı? Robot, bot, botmuş, botmuş. Bot değil aslında. Memory. Yani almış mıdır sizce? Buraya gelme, gelme, buraya gelme, buraya. Arkadaşlar oraya açtım ve bu tarafa kaçtım. Gitti mi? Gitmiş. E mavi anahtar nerede? Mavi anahtar nerede? Ben seni, ben seni bir döverim, bir döverim. Ee, geliyor, geliyor. Kafa attı. Aa, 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 memory'e bak. Ha, memory'e bak be. Ben senin gibi memory'e başlarım be. Bu nasıl bir memory olmaktır be? Hiç böyle komiksin be. Palyaço olsaydın, clown olsaydın ondan iyiydi be. Ondan korkunç olurdun be. Clown olsaydın ondan korkunç olurdun be. Aşağıya bir düşmeler var yani, bir havalara giriyor. Sanki dedesi ölmüş. Açtınız mı o kırmızı yeri? Kırmızı yeri siz nasıl, nasıl açarsanız ki konuşamadım. Mavi anahtarı var ya, birisi aldı. Kullanılan yeri bilmiyor.
Where is blue key mi yazsak? Blue anahtar nerede? Mavi anahtarı bana verin. Verin mavi anahtarı. Bana verin o mavi anahtarı. Halk yazmış ismini. Ne halklar çeviriyorsa artık evren. Mikom. Acayip acayip isimler takıyorlar. Benim de ismim sanki çok böyle... Hey git oraya, git oraya aç. Ya hasta be, yatakları aç, yatak aç. Anahtarlı yatak aç, tamam mı? Oraya neden giriyordu, girdi be o? Ya hiç kimse bilmiyor oyunu işte. Noob'lar işte. Biz şimdi ne yapacağız? Biz nasıl Destroy Memory tamamlayacağız? Birisi mavi anahtarı almış. Ah, açmışlar burayı. Çekiç, çekici bana verin. Gidip ben kapı tokmaklayacağım birazcık. Ne kadar memory ortalıkta yok. Hmm. Memory arkadaşlar hatıra demek de rüya da mı demek acaba? E, rüya demek yani hatıra, böyle rüya, böyle gerçek olmayan ama sizin gerçek olan aslında. Yani bildiğiniz işte, size anlattığınız hayal işte, hayal. Yani nasıl söylerler? Um, hafızanız, hafızanızın içi memory. Yani e, sizin hayal ettiğiniz bir şey ve yani iki, neyse ben neden açıklıyorum ki? Neyse altı dakikamız kaldı. Ben o kapıyı açtım ve kafesi de açacağım. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Memory. Memory uslu ol. Akıllı, akıllı çocuk memory. Akıllı memory. Benim, gidi benim memory. Neyse arkadaşlar, olmadı. Olmadı arkadaşlar. Destroy Memory'den bir kez kaçabildik. O da benim proluğum sayesinde. O anahtarı ben bulsaydım biliyor musunuz ne kadar güzel açacaktım oraları. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Roblox çok güzel bir oyun. Brawl Stars dışında, yani Brawl Stars insanı çok delirtiyor ama Roblox böyle iyi bir oyun yani. Hoşçakalın arkadaşlar. Açıklamamı da verdim. Hoşçakalın. Bunny istiyorum ben. Bunny. <laughs>